Yok. Hala ulaşılamıyor. Ben emniyete gidiyorum.
He, delirdin herhalde. Ula daha yeni arterini diktiler senin. Azıcık tansiyonun yükselse damarındaki dikişler atar kanamadan ölürsün. Nereye gidiyorsun emniyete, yat aşağı.
Ya gideceğim. Hadi çek.
Ula bir zapt ol da. Akşamdan beri gideceğim de gideceğim. Başlayacağım ha seni sevdana.
Ne sevdası ya? Kim dedi sana onu? Anam mı? He?
Yo. Ula sen kendin söyledin ya kot kafalı.
Ya sallama abi, ben sana bir şey demedim ya.
Ula ameliyatta tam uyurken söyledin ya sen kendin Eleni'ye.
Ne dedim?
Sen nefret et. Ben tek severim.
O nedir ya? Ya kalbinde yer yoksa güzelim. Merak etme ben ayakta da giderim der gibi. Ay, dedim mi hakikaten öyle bir şey?
Öyle dedin hakikaten.
Herkesin içine.
Herkesin içinde.
Of.
Ula az kaldı her şey ötecektin ha. Bir Adil Koçari'nin kızısın demedin kaldı.
O diyeydim onu da keşke.